Mimar Sinan önündeki kağıda bir çizgi çizmeden önce bir şehrin geleceğini değiştirecek olmanın heyecanını yaşarmış. Gelecekte insanların nelerden huzur ve gurur, nelerden rahatsızlık duyacağını düşünürmüş. Bu yüzden yapıtları hala ayakta ve hala ihtişamını koruyor. Biz de bir inşaata başlamadan önce orada yaşayacak insanı düşünürüz. Bu insan nasıl biridir? Nasıl düşünür? Nerede çalışır? Sabah camını açtığında nereye bakmak ister? Evli midir? Bekar mıdır? Kaç çocuğu vardır? Evine gelirken hangi yolu kullanmak ister? Bunları tek tek düşünüp öyle başlarız inşaata. Çünkü mimar sadece projeyi çizmez, şehrin ve insanın da kaderini çizer.
Dünyanın gözbebeği İstanbul. Ve İstanbul'un son yıllarda yükselen trendi Basın Ekspres yolu. E5 ve E6 bağlantı yolları metro ve metrobüs avantajlarıyla gerçek bir çekim merkezi. Hem İstanbullular hem de yurt dışında yaşayanlar için sayısız avantaja sahip olan Basın Ekspres yolunda özellikle rezidans ve home ofisleriyle yeni bir yapılanma anlayışı var artık. İşte İstanbul'un yükselen değeri Basın Ekspres yolunda doğan Fortis İstanbul projesi de sosyal statü ve lüks anlayışının yeni simgesi. Hem yatırımcısına hem de sakinlerine kazanç kapısı olacak olan Fortis İstanbul, modern ve minimal yaşam için geliştirdiği 1+0, 1+1, 2+1 daire seçenekleriyle rezidans anlayışına farklı bir perspektif getiriyor. Projede home office olarak da kullanılabilen daireler akıllı ev sistemiyle donatıldı. En son teknoloji ürünü malzemelerin kaliteyi, iç tasarımdaki stilin estetiği yansıttığı lüks daireler, konfora önem verenler için ideal bir seçim olacak. Spor alanları ve havuzuyla sağlıklı bir hayat alternatifi sunan Fortis İstanbul'da fitness alanı, sauna, Türk hamamı ve buhar odaları da bulunuyor. Gündelik ihtiyaçların karşılanacağı alışveriş alanı, modanın trendlerini yansıtan mağazalar ve kafeler, keyifli bir çarşı atmosferinin en gözde mekanları. Fortis İstanbul'da güvenlik 7/24 huzurun teminatı olacak. 694 kapalı, 74 açık alanıyla toplam 768 araçlık otopark kapasitesine sahiptir. Konumuyla çok kıymetli bir bölgede yükselen Fortis İstanbul projesi, yatırım olarak değerli olduğu kadar kira getirisiyle de önemli avantajlar sağlıyor. Bölgenin kısa ve uzun dönemli kiralamaya uygun lokasyonda yer alması, projenin değerini kanıtlayan en önemli göstergelerden biri. Ulaşım ve alışveriş konusunda Fortis İstanbul geniş seçim olanakları sunuyor. Atatürk Havalimanı'na 2 dakika mesafede. Metrobüse 400 metre, metroya ve diğer toplu taşıma araçlarına da çok yakın. Star City, Airport, Mall of İstanbul ve Metroport gibi merkezler de Fortis İstanbul'un çevresini kuşatıyor. Fortis İstanbul öyle özel bir konuma sahip ki rahatlıkla ulaşılamayacak hiçbir yer yok. Fortis İstanbul hayata getirdiği yeni standartlar ve bulunduğu çok özel konumla İstanbul'un yeni yükselen değeri. Fortis İstanbul, değeriyle yaşamaya değer.